Bu videoyu izleyen iki tane Türk arkadaşımız birer tane Bitcoin kazanacak. Merhaba arkadaşlar, Coin Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün dünyanın en büyük kripto para borsalarından biri olan Binance borsasının Türk kullanıcılarına özel yapmış olduğu kampanyaya katılacağız. Bu kampanyada tam yüz yirmi beş bin dolar dağıtılacak. Eğer gerekli şartları yerine getirirsek birer tane Bitcoin kazanabileceğiz. Kampanyaya katılmak çok kolay. Şimdi bütün detayları sizlere anlatacağım arkadaşlar. Hemen kampanyaya geçmeden önce sizlere coin mühendisi nokta com'dan bahsetmek istiyorum. Bu web sitesinde kripto ile ilgili ne arıyorsanız var arkadaşlar. Dilediğiniz coin'in fiyatına bakabilirsiniz. Aynı şekilde açgözlülük korku endekslerine bakabilirsiniz. Yeni başlayanlar kısmı ile birçok bilgi edinebilir ve blog kısmında ise aklınıza gelebilecek bütün coin'ler hakkında detaylı makalelerimiz bulunmakta. Bunları da okuyarak daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Kampanyamıza geçelim arkadaşlar. Bu kampanya Türk kullanıcılarına özel ve bu yüzden gerçekten çok mutluyuz. Türk kullanıcıları bu kampanya sonucunda tam yüz yirmi beş bin dolar kazanacak arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Şimdi geçelim kampanyanın detaylarına bakalım. Kampanyaya katılıma beş farklı katılım var arkadaşlar. Her bir katılıma ayrı ayrı da katılabilirsiniz. Farklı farklı katılabilirsiniz. Hepsine birden de katılabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Bu kampanyaya girmek için bizlere bir Binance hesabı lazım. Eğer bir Binance hesabınız yoksa aşağıdaki hemen Binance komisyon indirimli bir şekilde kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Kayıt olduğunuz takdirde bu arada on dolar kazanacaksınız. Bunu da söyleyeyim hemen en baştan. Bu on doları da kazanmak için de şu anda kaydınız olmayın arkadaşlar. Geri sayım var bakın burada. Geri sayım sonucunda kaydımız olacağız. on bir gün sonra aşağıdaki koduyla Binance'e kayıt olduğunuzda on dolarınızı kazanacaksınız. on dolar cepte. Devam edelim, etkinliğin diğer detaylarına bakalım. Kimlik doğrulama adımlarınızı tamamlayın arkadaşlar ve sonra etkinliğimize artık başlayalım. Bu etkinlik on iki Nisan ile otuz Nisan arasında sürecek. Yaklaşık on sekiz gün olacak arkadaşlar. on iki Nisan akşam on sekizde başlayacak bu etkinlik. Yani on iki Nisan akşam altıda bizim referans linkimize kaydolup etkinliğe kaydınızı tamamlayabilirsiniz. Bu etkinlikte, yani bu kampanyada ödül almak istiyorsanız buradaki hemen kayıt ol butonuna kesinlikle ve kesinlikle tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Devamında burada görmüş olduğunuz bir panel var. Bu panelde yapmış olduğunuz hacimleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu panelde yine toplam yapılan hacim de gözüküyor. Bu kampanya için toplam yapılan hacim de bu panelde gözüküyor. Etkinlik kurallarına girdiğimiz takdirde ödül havuzu yüz yirmi beş bin dolar beş farklı yöntemle dağıtılacak arkadaşlar. Peki biz bu etkinliklere nasıl katılabiliriz? Bu arada daha fazla bu tarz etkinlikler istiyorsanız hemen Coin Mühendisi YouTube kanalına bir abone olalım arkadaşlar. Bu videoda bir like atalım. Varsa aklınıza takılan soru, merak ettiğiniz bir şey hemen yorumlar kısmına yazalım. Yorumlarda bekliyor olacağım. Şimdi çok kısa bir şekilde bu beş farklı adım neymiş bundan bahsetmek istiyorum. Bir tanesi bu süre içerisinde on sekiz gün demiştik. Bu süre içerisinde son işlemi yapan kişi bir bitcoin kazanacak. Bakın bu çok heyecanlı. İkinci adım, bu on sekiz gün süre içerisinde en yüksek hacim yapan kullanıcı bir bitcoin kazanacak. İki tane bitcoin cepte. Üçüncü adım, maksimum alım satım adedi. Eğer En çok işlem sayısına sahipseniz bu on sekiz günlük süreçte en çok işlem sayısına sahip olan kullanıcı bin dolar kazanacak. Tertemiz. Dördüncü katılım şekli ise bu etkinlik sürecinde, yani bu on sekiz gün içerisinde iki bin dolar ve üstü hacim yaptıysanız, dolar pariteleri hariç, yani iki bin dolar ve üstü hacim yaptıysanız arkadaşlar burada da beş bin dolarlık bir ödül ayırmışlar. Bu beş bin doları bölüşeceğiz. Beşinci ve son adım ise arkadaşlar bu on sekiz gün içerisinde Binance'e kayıt olduğunuzda on dolar kazanıyorsunuz. Eğer varsa bir arkadaşınız, bunu da davet ederek bir on dolar daha kazanabilirsiniz. Bunu kazanmanın da bir şartı var. Burada da yüz dolarlık bir işlem hacmi yapmış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Etkinlik nasıl işleyecek buna bakalım. Etkinlik eğer Binance borsasında bu on iki Nisan ile on sekiz Nisan arasında iki yüz elli milyon dolarlık bir hacim olursa toplam ödül altmış bin dolar olacak arkadaşlar. Eğer beş yüz milyon dolarlık bir işlem hacmi olursa seksen iki bin dolar. Eğer bir milyar dolarlık bir işlem hacmi olursa on sekiz gün içerisinde yüz yirmi beş bin doları kazanacağız arkadaşlar. yüz yirmi beş bin doları bölüşeceğiz. Kampanya on sekiz gün sürecek dedik arkadaşlar. Eğer olur da iki yüz elli milyon dolarlık işlem hacmi yapılmazsa kampanyanın uzatılacağını da buraya yazmışlar. Devamında kampanya yine iki yüz elli milyon dolara da ulaşmazsa, örnek vermiş, kampanya seksen üç milyon dolara ulaştı. iki yüz elli milyon doların üçte biri yapıyor arkadaşlar. Bu yüzden altmış bin dolarlık ödülü de üçte birine bölecekler ve bu şekilde dağıtacaklarmış. Etkinliğin çalışma mekanizması bu şekilde. Şimdi beş farklı maddemizin detaylarına geçelim. Bu detaylar çok önemli arkadaşlar. Birinci maddemiz, beni gerçekten çok heyecanlandıran o madde, son işlemi yapan, hacim aralığındaki son işlemi yapan kullanıcı bir bitcoin ödül kazanacak arkadaşlar. Bu hacim aralığı neydi? Bakın şurası. Eğer iki yüz elli bin dolar ile beş yüz bin dolar arasındaysak ve tam o beş yüz milyon dolarlık hacimde etkisi olan kişi, yani örnek veriyorum arkadaşlar, şu anda dört yüz doksan dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz bir dolarlık hacim kalmış. O bir dolarlık hacmi benim yaptığım işlem tamamlıyorsa o bitcoin'i ben kazanıyorum arkadaşlar. Eğer yedi yüz elli milyona uzarsa ben kazanmıyorum, artık buradaki yedi yüz elli milyon dolardaki kişi kazanıyor. bir milyar dolar için de aynı şekilde geçerli. Bu yaptığınız işlemin en aşağı elli dolarlık bir işlem olması gerekiyor arkadaşlar. Yani orada işlemi yaptınız ama o an bir on dolarlık işlem yaptıysanız maalesef bunu yine siz kazanamıyorsunuz. Ee, sıradaki kişi kazanıyor arkadaşlar. Bunu da söylemekte fayda var. Bakın burada anlamamız için çok daha detaylı bir örnek de vermiş arkadaşlar. Burada bize anlatmak istedi arkadaşlar, on sekiz gün sonundaki işlemi yapan kişi değil, buradaki tam bir milyar dolardaki işlemi yapan veya tam yedi yüz elli milyon dolardaki işlemi yapan kişiye vermek istediğini anlatmış bizlere Bitcoin'i. İlk adımımız böyleydi. İlk adımımızda bir Bitcoin ödül kazanabiliyoruz arkadaşlar. Gerçekten tertemiz. İkinci adımda Binance borsasındaki yaptığımız hacimlerle alakalı arkadaşlar. İlk yirmiye Binance borsasında en yüksek hacim yapan ilk yirmi kişi bu katılımdan yararlanabilecek ve bir Bitcoin'e varan ödüller alabilecekler arkadaşlar. Bu on sekiz gün boyunca bu kullanıcılar sıralanacak ve en çok işlem yapan ilk yirmi kişi alınacak ve bu ilk yirmi kişi buradaki ödül tablosuna göre ödüllerini kazanacak arkadaşlar. Binance borsasında bir milyar dolarlık hacim tamamlanırsa on sekiz gün sonundaki en yüksek işlem yapan kişi bir Bitcoin'i kazanacak. İkinci en yüksek hacim yapan kişi ise on bin dolar kazanacak. Üçüncü en yüksek hacim yapan kişi beş bin dolar ve bu bu şekilde gidecek. yirminci kişiye kadar dolarları dağıtacak. Üçüncü katılım mekanizmasına geçelim. Burada da yaptığımız işlem adeti önemliydi arkadaşlar.
Varsayıyorum ki kampanya dönemi boyunca, yani on sekiz gün boyunca arkadaşlar yüz U S D T eşdeğer miktarda işlem gerçekleştiren kullanıcılar ama en çok sayıda işlem gerçekleştiren kullanıcılar. Bu adımda da en çok dikkat etmemiz gereken ne oluyor arkadaşlar? yüz dolarlık yaptığımız işlemler sayılıyor. Yani yüz dolarlık mesela bin tane işlem mi yapmışsın yoksa yüz dolarlık yüz tane mi işlem yapmışsın? Bu işlem yapma sayısına bakacaklar arkadaşlar. Eğer Binance bir milyar dolarlık hacmi tamamlarsa, ki bence bugün bir milyar dolarlık hacim tamamlanır arkadaşlar, bin doları tertemiz bir şekilde kazanacak. Dördüncü katılım mekanizmamız ise on sekiz gün boyunca etkinliğe katılan herkes kazanabilecek bunu. Bu arada tekrardan hatırlatıyorum. Buradaki herhangi bir etkinliğe katılmak istiyorsanız şuradaki hemen kayıt ol butonuna basmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada bir geri sayım var. Buna basmanız gerekiyor. bir milyar dolarlık hacme ulaştığında Binance borsasında on sekiz gün boyunca iki bin dolar ve üstü hacim yapan herkese buradaki beş bin doları dağıtacak arkadaşlar. Son katılım mekanizmamız beş. otuz dokuz bin dolar ayırmış Binance buraya. Davet ettiğiniz her kişi için on dolar kazanıyorsunuz. Davet ettiğiniz kişi de on dolar kazanıyor. Yani bizim linkimizden kayıt olduğunuzda on dolar kazanıyorsunuz. Daha sonra arkadaşınızı davet ettiğinizde o da on dolar kazanıyor arkadaşlar. Burada yine dikkat etmemiz gereken şey bu süreyi beklemek. Yani hemen gidip şu an kaydolmayalım. Bekleyelim. on iki Nisan gelsin. on iki Nisan saat on sekizde kaydımızı olmaya başlayalım. Sonra kimlik doğrulamamızı yapalım. Ve devamında da yüz dolarlık hacmi yapalım. yüz dolarlık hacim de çok önemli. yüz dolarlık hacmi yapmayanlar on doları kazanamayacak arkadaşlar. Şimdi etkinliğin en can alıcı noktasına, en önemli noktasına da değinmek istiyorum. Burada arkadaşlar diyor ki dolar paritesi arasındaki yaptığınız hacimler sayılmıyor. Yani B U S D ile U S D T yaptığınız sayılmıyor. U S D C ile U S D T arasında işlem yaptığınız bu olmuyor arkadaşlar. Yani bu ne demek? U S D C'niz var, U S D T'ye çevirdiniz olmuyor. Ve B U S D'de işlem yaptınız. Mesela B N B B U S D paritesinde işlem yaptınız. Bu da olmuyor arkadaşlar. Mesela B N B T U S D paritesinde işlem yaptınız. Bu da olmuyor. Sadece ve sadece U S D T paritesinde işlem yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Mesela Binance'den Solana aldınız U S D T ile, bu sayılıyor. B N B aldınız U S D T ile veya B N B'yi sattınız U S D T karşılığında. Bunlar sayılıyor arkadaşlar. Lütfen bu U S D T'ye dikkat edelim. Ödül dağıtımı ise her kategorinin kazananına U S D T olarak ödüller dağıtılacak arkadaşlar. Ve otuz iş günü içerisinde dağıtılacak bu ödüller. Yine bu ödüllerden almak istiyorsak Binance'e bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak katılmamız gerekiyor. Bunu da tekrardan söyleyelim. Ve Binance tekrardan ve tekrardan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çünkü Türk kullanıcılarına özel böyle bir etkinlik yapması bizleri gurur duyduruyor. Bu kadar detayı yaptık, bu kadar bilgi öğrendik. Hacimleri yapacağız. Şimdi ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bu etkinliğe katılım için hemen kayıt ol butonuna basmamız gerekiyor bak. Şu anda bilgisayarımda Binance borsam açık. Hemen kayıt ol butonuna bastım ve kayıt başarılı dedi. Bunu kesinlikle görmeniz lazım. Kayıt başarılı, bu etkinliğe kaydolunuz diyor. Tamam diyorum. Artık bu on iki gün sonra işlemlerimi, hacimlerimi yapmaya başlayacağım. Ve bu etkinlikten inşallah bu videoyu izleyen herkes paralarını kazanacak arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Lütfen bu tarz etkinlikleri, airdropları kaçırmayalım arkadaşlar. Ayı piyasasında böyle paramızın olmadığı piyasalarda bunlar çok etkili yöntemler. Para kazanmak için, sermaye oluşturmak için Çok güzel yöntemler her zaman karşımıza çıkmaz arkadaşlar. Lütfen böyle fırsatları çok iyi değerlendirelim. Biz sizler için her zaman bu fırsatları anında sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Etkinliğe henüz on bir gün olmasına rağmen sizlere haberdar ettik. Lütfen bu tarz videonun gelmesi için Coin Mühendisi YouTube kanalına da abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer aklınıza takılan bir sorun varsa yorumlar kısmında sorularınızı yanıtlıyor olacağım. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.